Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte havalimanındayız. Uçağa binecektik ama uçağın saati çok oldu bitti.
Ay. <laughs> Saat 2.30'da olan uçağımız bir saat tehir aldı. O yüzden 3.30'da.
Böyle arkadaşlar benim çantam var. Çantamda neler varmış bakalım.
Bakalım.
Gelin bakalım.
Arkadaşlar şu anda havalimanındayız.
Bir tane suluk.
Elsa su.
Evet.
Sonra
Dur bir dakika arkadaşlar.
onu abine ver istersen, abin tutsun.
Arkadaşlar bakın bir tane ben marketten Bebelakkom civcivini aldım.
Abone olun, abone.
Dalin.
Abone olun. Abone.
Link.
Abone olun, abone.
Evet, bak size Dalin Civcivi diyor ki abone olun diyor, değil mi?
Bakın 10 TL.
Abone olun.
Şimdi biz havalimanındayız arkadaşlar.
Bir de 1 TL var.
2,5 saat sonra, hatta 3 saate yakın bir süre sonra uçağımız kalkacak.
Arkadaşlar babam arabada yolculukta, biz uçağı merak ediyoruz. O yüzden biletlerimizi aldık.
Ay dedikodu.
Tabletim de annemin elinde.
Arya çantasını bile size gösterdi. İçinde ne var onu bile gösterdi.
Arkadaşlar burada motor bile var. Burası havalimanı ama ne alaka ben de bilmiyorum. Yemek var.
Vallahi her şey var. Ben bilmiyorum.
AVM gibi burası. Ama aslında uçak.
Evet.
Arkadaşlar size en beğendiğim şeyi göstereceğim.
Neymiş o?
Sürpriz. Arkadaşlar aslında bak.
Ha. Seksek. Havalimanı sekseki.
Arkadaşlar
Bir tane de Ulus yapsın.
çocuklar eğlensin diye seksek yapmışlar. Arkadaşlar yanlış yaptım.
Allah, yanlış oldu biraz ama neyse. Biz arkadaşlar şimdi gidiyoruz iç hatlar uçuşumuza. Birazdan uçağımız gelecek. O zamana kadar içeride beklemek istiyoruz. Hadi bir hoşça kal yapın. Hadi görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.